Hızlıca Beyaz Saray'ın önüne uzanalım. Rona Sural bize oradaki son havayı anlatsın. Sonrasında da değerlendirmeye başlayalım ama önce tarihi anın bir fotoğrafına da bakalım. İşte o tarihi an, üç liderin tokalaştığı, anlaşmaları imzaladıktan sonra, tüm dünyaya duyurduktan sonra barışın fotoğrafının çekildiği o an. Yüzler gülüyor. 30 yılı aşkın süredir devam eden bu husumet son buluyor, çatışmalar son buluyor. İki ülke birbirinin toprak bütünlüğüne de saygı göstereceğinin taahhüdünü veriyor. Ve geleceğe dönük de herhangi bir sıkıntı yaşamayacaklarını vurguladı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Yoksa zaten buraya gelmezdik dedi. Bugün Amerikan Başkanı Donald Trump, Güney Kafkasya'da barışı inşa eden, 30 yılın üzerine barışı inşa eden Amerikan Başkanı sıfatını da ekliyor isminin önüne. Rona?
Bu görüntü çok konuşulacak Hilal Özdemir. Gerçekten de tarihi anların yaşandığı bir gün oldu bugün. Pek çok kez bu açıklamaların yapıldığı zamanda pek çok kez bu dile getirildi. Çok tarihi anlardan geçildi. Bu fotoğrafı çok konuşacağız önümüzdeki günlerde. Söylediğin gibi aslında beklenenden de daha dostane geçti diyebiliriz bu görüşme. Hem yüzler, herkesin yüzü gülüyor. Buradaki herkesin yüzü gülüyor aslında. İzliyorum ben de buradaki basın mensupları arkadaşlarımızı. Onlar da bu açıklamayı canlı olarak dinliyorlar. Herkesin yüzü gülüyor açıkçası. O yüzden beklenen oldu. Çok güzel haberler verildi. En önemli mesele belki de bu yaptırımların kaldırılması meselesi. Bu işte Azerbaycan'la Amerika arasındaki ilişkilerin bambaşka bir sayfaya açıldığının, evrildiğinin bir kanıtı. Bunun dışında bir de dünyaya ilan edilen bir barış var artık. Donald Trump da dedi ki ben bu barışın burada vücut, yani bu barışın burada devam etmesi için ben buradayım dedi. Eğer bir sorun olursa söylediğin gibi beni arayabilirler dedi. Herkesin yüzü gülüyordu açıkçası. Önemli başlıkları sen de aktardın ama kısaca üzerinden geçmek gerekirse vizyoner liderleri kutluyorum. Kimsenin başaramadığını birlikte başarmış olduk. Her iki ülke büyük kayıplar verdi ama artık bu son buluyor dedi. Azerbaycan ve Nahçıvan arasındaki iletişim tam anlamıyla sağlanacak. Aslında benim teklifim değildi ama bu koridorun adı da Trump dedi. İki gündür konuştuğumuz meseleyi ilan etmiş oldu. Uluslararası Barış ve Refah için Trump koridoru ismi artık resmen masada. Artık bundan sonra bu koridorun adı böyle tanımlanacak gibi görünüyor. İki ülke birlikte bu koridoru inşa edecekler. 99 yıl dediler. Üzerine bir de ekranların önünde, kameraların önünde bir de söz aldı. Ardından da uzatacaksınız değil mi dedi. Bereketli bir alan önümüzde, çok güzel günler var. Petrol, yapay zeka, pek çok yatırımların yapılacağı bir bölge burası Güney Kafkasya. Önümüzdeki günlerde pek çok yatırım yapılacak. Bununla ilgili zaten dün ve ondan önceki günde pek çok görüşme yaşanmıştı. Özellikle Azerbaycan heyeti pek çok ikili görüşme gerçekleştirmişti. Bunun adımlarını atmıştı. Tehdidi bertaraf ettik. Bundan sonra artık barış var.
Bunun dışında harika ikili ilişkiler yaşanacak dedi. Devlet ilişkileri açısından da çok önemli günlerden geçiyoruz. Tarih yazılıyor, 33 yıl aranın ardından böylesi bir barış geldi dedi. Bununla ilgili anlaşmanın paraflanması kısmı tekrardan altı çizildi. Hatta bu konuyla ilgili olarak da bir soru soruldu. Dediğim gibi Donald Trump dedi ki bu barışın devam edeceğini zaten biliyorum. Bu konu hakkında hiçbir kuşkum yok. İki lider de zaten eğer böylesi bir düşüncede olmasaydık zaten Amerika Birleşik Devletleri'ne gelip böyle bir anlaşmaya, böyle bir barış anlaşmasını paraflamazdık dedi. Sorun çıkma durumu tekrar soruldu. Olursa Donald Trump ben buradayım dedi. Bunun dışında Aliyev Amerika'da imzalanması, bu tarafların buraya gelip buradaki barış anlaşmasının paraflanmasının Amerika'da yaşanması zaten bu bitirilmesine yönelik atılmış çok sağlam bir adım denildi. Donald Trump'ın Nobel Barış Ödülü ile alakalı hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz. Her seferinde dile getiriyor. Vermeyebilirler dedi ama her iki lider de hem Azerbaycan lideri hem de bildiğiniz üzere Ermenistan lideri dedi ki biz bununla ilgili olarak ortak bir mektup Nobel Komitesi'ne göndereceğiz dedi. Önümüzdeki günlerde Ekim ayındaymış. Onu da öğrenmiş olduk. Böyle bir şey yaşanır mı yaşanmaz mı bilmiyoruz ama çok tarihi günlere, çok tarihi anlara tanıklık ettik.
10 Ekim, evet.
İşte bu fotoğraf ve videoda zaten önümüzdeki günlerde sürekli paylaşacağımız ve üzerine konuşacağımız bir görüntü oluşturdu Hilal Özdemir.